Lan nasıl? Sıkılmıyor ki bunun üzerinde draba yatayım. Drive mı bu? Balık a**ayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir pubg Mobile videosuyla, evet yanlış duymadınız, pubg Mobile videosuyla sizlerle beraberim. Daha fazla için like'ınızı, dislike'ınızı, yorumunuzu, her şeyinizi bekliyorum arkadaşlar. Bakın istiyorsunuz, yorumlarda çok gördüm. Geri döndüm, yorumlarınızı bekliyorum. Ben direkt şu önümdeki kuleye atladım.
Ha, ben de bunu onu diyorum, onu diyorum, onu diyorum. Geldim baba, selamünaleyküm.
Silah yok mu ya? Aleykümselam baba, hoş geldin. Bu ne? Silah yok.
Bu ne? Burası niye kırık?
Kırı geçtim, silah.
Var orada işte.
Ha tamam, buldum.
Baba seversin işte.
Oğlum yamuk lan bura. Düşürdüm bir tane.
Baba dur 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 hemen ne savaş mavaş ya. Bir dur ya.
Ah! Baba adamlar önümde, gel. Lan kilimi çaldı.
Vay o.
Vay orospu.
Arkadan sıkıyorlar, arkadan sıkıyorlar.
Dikkat et, dikkat et. Düşme, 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 düşme. Buradan bir şey ver, buradan bir şey ver.
Ben bunun hiç işe yarayacağını düşünmemiştim.
Bende bok gibi silah var şu an ya. Aha M, M dört.
M dört var al. Geldiğimiz yerde mi?
Evet şu e, G T A. Öldürdüm. Havada yakalandı. İşte bizim böyle yakalamamamız lazım. Bir önce gidelim şuradan. Aa, ses var, ses var, ses var. Geliyorum senin arkandan.
Adam yanımda, adam yanımda, adam yanımda. Baydım. Çektik.
Dikkatli ol. Aa, tepede.
Nereye atladı o adam? Ne oldu bana? Ne oldu bana? Ha. Su attı adam, su attı bana.
Bir tane düştü.
Adam bana su attı. Gelemiyorum şu an.
Ben de ona ateş atarım o zaman. Dikkatli ol.
Biden'ı çekiyorum. Biden'ı çektim.
Düşürdüm onu da.
Güzel. Güzel güzel. İyi baitledim he.
Yandı o da, güzel. Allah'ım ne olur kimse gelmesin. Allah'ım ne olur kimse, Allah'ım ne olur gelmesin. Solumuzdan ses geldi. Aslan.
Dedim ya işte.
Aşağıda bak.
Aşağıda mızrak var. Mızrağı almamız lazım. Götümüze sokarız herhalde.
Adamı gördüm gördüm. Şu merdivenin orada, merdivenin orada.
Nerede? Beni sıktı, beni sıktı. Beni şurada. Tavuk ne aradı? İki tane oldu ya.
Aldım onu. Güzel, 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 sakin.
Güzel.
Easy, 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 easy. Her yerden adam çıkabiliyor abi. Saçma sapan bir yer ya.
Abi bir şeyler oluyor. Aldım mızrağı, kaldırdım.
No. <laughs> Oo. Woo! Neler?
Bize bunlar söylenmedi.
Kanka arkama yanlışlıkla bir şey taktım.
Ya baba sen <laughs> ne yapıyorsun ya?
He, buna biniyoruz aslan.
Vaa!
Gel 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 gel.
Ben bilebiliyor muyum? Aa, ben de bilebiliyorum.
Woohoo!
Bunu ateş edebiliyoruz mu?
Abi hep abi hep hayalim böyle bir şeydi.
Oy!
Sen ve ben böyle bir şeyin arkasında.
Ya biz niye böyle bir şeyin arkasında biniyoruz baba ya?
<laughs> Baba bilmiyorum da güzelmiş he.
Ee, bunu dışarıda sürebiliyoruz mu acaba?
Aa sürülüyor.
Oha! Oha!
Baba sen sür, ben vuracağım arkadan.
Bu kadar yükseliyor, bu kadar yükseliyor.
Güzel.
Bak şöyle de ya sıkabiliyor ha. Amına ke. Dur şunları ateş edeceğim.
doksan beş gördüm.
Dur şunlara şeyle ateş edeceğim.
Gözükmüyor ki, senin götünden göremiyorum ben şu an.
Lan oğlum dur şunları bir vurayım lan.
Ya pardon, şunda karşıdakini de sen vur.
Dur botu deneyeceğim şununla vurmayı. Bir saniye, iki saniye, bir saniye.
Kilimi çaldı.
Lan vur lan. Kilimi çal, bota kilimi çaldırdın sen. Aa bak karşıda bir tane de bot var. E de bu, bu, bu hiç hasar vurmuyor ki. Deneyeceğim bir yakından.
Aa bu şey, bu havaya kaldırıyor sadece.
Yakından vurmayı deneyeceğim.
Baba havaya kaldırıyor, havaya kaldırıyor sadece. Bak at. Anladın mı?
Vur şimdi.
Savunmasız kalıyor, ben vuruyorum.
Eee.
Öyle bir dalga dümen bu.
Bok gibi de bir mevzuymuş baba gerçekten. Bunu o fight arasında ben nasıl yapayım baba?
<laughs> Fok götür bizi abi, fokumuzla nereye gidersek.
Fok değil lan bu. Neydi bunu? Vatos. Famas var ananı satayım.
O senin hala arkanda.
Baba sen sür ben bineyim bu sefer Hakan hadi.
Tamam gel.
Siktir lan.
Bak. Bak bak bana bak.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Giriyorum girdaba giriyorum. Woo!
<laughs>
Lan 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 lan. Ananı avradını. Ha adamların üzerine böyle gidip adamları savuracağız he.
Aynen.
Lan! Fırlattı beni ya.
Çok iyi, ben böyle hareket ederim ya. Çok güzel, hoşuma gitti.
Oğlum çok çok burada çok ifşa olduk ama böyle.
A M R var. Al.
A M R'yi alacağım ya.
A W M istedin, A M R verdi.
Nerede adam? Nerede adam?
Karşıda iki kişi.
Yön yön. Heh.
İşaretledim.
Abi onlar da şeyle. Aa solda da fight var. Lan.
Birkaç hit attım da.
Birini düşürdüm. Sağ şeyde de adamlar var ha.
Güzelsin. Benim mermi bitti bir tık ya. Bana mermi lazım.
O adam düşürdüm de arkadaşı var, sola doğru kaçtı.
Şimdi
Bassak mı bunlara ya? Birini düşürdüm.
olabilir.
Bak sis atıyor.
Olabilir.
Basabiliriz ha. Çağırıyorum Vatos'u. Atla lan. Heh. Sür baba.
P doksan alıyorum ben. Gel, biniyorum. Gel.
Bak smoke var ya, oraya doğru git bak. Direkt diplerine doğru git. Direkt atlayacağız kafalarına.
Aa gördüm.
Evet evet taşın arkasında. Bas bas bas, üzerine doğru bas. Düşürdüm onu da.
Çok iyisin.
İn aşağı, in aşağı.
İndireyim mi? Tamam.
Lan git yanlarına git, yanlarına git lan. Taşın oradalar.
Aa bu kontrol edilmiyor çok.
Yavaş oyna. Bekle, öldürüp kaçacağız.
Aa birini gördüm, indim.
Ben de öbürünü vurdum.
Güzel. Bunların arkadaşlar içeride büyük ihtimalle.
Çok iyi.
Adamlar orada fightlıyor.
Tamam.
Direkt kafalar. Aa, gördüm adamı.
Nerede?
Solda, solda taşın üstünde gördüm.
Arkamızda tutuyorlar.
Çatıda, çatı, şey, çatıda değil.
Ha şurada şurada şurada.
Öldürdüm onu.
Çok iyisin. Kaç kaç kaç.
Birisi daha var ileride. İleride birisi daha var. Sargı bezi basıyorum. Biraz yavaş oynayacağız. İçerideydi diğer. İki kişi daha görmüştüm ben orada. Büyük ihtimalle onlar onlar. Biraz canımız toparlansın.
Canımı doluyorum.
Tekrardan bunlara bas bak. Sıkıyorlar bak. Dur bakayım şurada bir. Arkamızı bir seyfe alalım. Ya suyun içinde lan.
Suyun mu içinde?
Evet suyun içinde karşıya doğru gittiler. İki mermim kaldı bunda ya.
Aa, araba geliyor, araba geliyor. Karşıya bak.
Karşı nere?
Şu şu yola bak, yola bak.
Oo iki tane araba geliyor. İki tane araba geliyor. Yavaş.
Gel gel gidelim gidelim biz de.
Kanka bunlar fightlıyor mu acaba, takım arkadaşı mı? Bence fightlıyorlar sanki onlar.
Ben de bence fightlıyorlar.
Evet evet onlar fightlıyorlar. Basabiliriz.
Gel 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 aldım direkt şu Vatos'u.
Bas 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 bas. Onlar fightlıyorlar şu anda. Dikkatli olalım yine de. Diğerleri de sola çıktı şeyle, araçla.
Şimdi şey yapacağım, onlara direkt su püskürteceğim bununla.
Ölmeyek de onu yapacaksın diye.
Keşke keşke inşallah.
Baba inşallah.
Kanka çatıdalar, dikkatli olmamız lazım. Yan dön hafif, yan dön, yan dön, yan dön. Yan dön, böyle sıkamıyorum, yan dön aslan. Ama.
Su attım oraya. Ya bunlar çok kişi, bunlar çok kişi.
Aslan kaç, aslan kaç, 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 direkt kaç, direkt kaç. Hiç bakma arkana, kaç. Aa!
Aşağı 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 aşağı.
Ya sen niye adamların içine giriyorsun?
Tamam vurursun diye şey yapmıştım.
Lan nasıl vurayım? Böyle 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 gidiyorsun. Adamların kafasının önünde duruyorum böyle koyun bizi vurun diye.
Oğlum ben orada döndüm. Orada drive-by attım ben, sen vuracaktın.
Lan nasıl? Sıkılmıyor ki bunun üzerinde draba yatayım. Drive mı bu? Balık a**ayım.
Bu arada paraşüt açmaya gerek yok. Düşünce ölmüyor.
Ha. Adamlar geldi. Düşürdüm bir.
Baba ölme, ben en aşağıdayım.
Birine de bayağı vurdum da.
Geldim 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 geldim.
Tepede, en tepede.
Tamam gel.
Benle gel, benle gel.
Geldim.
Ben de gitti.
Güzel.
Basak mı?
Girebiliriz. Amzra aldı. Bu demek ki ortadalar.
Ee, solda. Düştü bir, soldan düşürdüm.
Ben de bir tane düşürdüm.
İçerideler. Adam yanına uçtu.
Ya baba bu ne ya?
Abi sen o nasıl düşmedi o ya?
Adam uçtu mu koyayım? Adam uçuyor ya.
Nasıl düşmedik? Ben ona bayağı vurdum kanka bir daha. Canı var ya en az, en fazla yüzde on falan.
Ben de vurdum.
Aynen aynen neler yapıyor piçler.
Burada iyi loot çıkıyor.
Balina yok mu ya yine?
Adam var, adam adam altımızda adam var.
Sakin ol, alırız.
Oo kalabalık burası, kalabalık, bayağı kalabalık, dikkatli ol. Bayağı kalabalıklar.
Tamam.
Biri düştü. Solda bir tane daha var.
Güzel.
Ağzına sıçayım. Safe'im şu an.
Geliyorum geliyorum. Sana doğru geliyorum.
Sol çaprazda bir tane daha var. Sağda bir tane daha var. Arkadan sıkıyor.
Aa karşıda var.
Aşağı doğru iniyorum. Aşağı doğru iniyorum.
Gel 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 gel.
Yavaş oyna. Yavaş oyna. İçeri gireceğim. Kit var mı?
Kapılar açık. Vallahi elimizde yok şu an. Oraya bir dönek ya.
Adamı gördüm. Adamı gördüm. Düştü.
İrem'i niye vurdun abi?
Arkadaşı yanına gitti onun.
Nerede? Görmedim sen.
Şu B yönündeki büyük bina var ya. Tam karşımızdaki büyük bina. Ortadaki. Onun arkasındalar.
Arka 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 arka. Ya arkaladı ya.
Düşürdüm onu, düşürdüm. İçeri gel, içeri gel, içeri gel, içeri gel.
İçeri geliyorum, içeri geliyorum. Ya ne olur karşıma direkt bir sargı margı. Yavaşlıkla.
Sargı bezi vereyim mi? Al.
Ver ya. Yok ki hiçbir şeyim.
Araba sesi.
Aa şey geldi, şey geldi.
Biraz vurdum. Ağzına sıçayım, arkadan yiyorum.
O gel gel içeri gel.
Baba nereden yiyorum bu kadar ben ya? Bu bizim cansızlık ne olacak bu oyun? Her...
O cam bulabilsek var ya aslında güzel oyun şu an.
Kanka evet de her yerden yiyorum ya. Karşıda da adam var. üç yüz otuz yönünde. Aldım onu. Ses var. Yakın. Aslan bastılar bize ha. Çıkmamız lazım bunlar.
Kim bize basabilir?
Dikkatli oyna.
Şu sol üstteki dağda var. Gel gel gel. Şuradan oynayak yavaştan.
Bu bir
O ne? Vurdum ona biraz.
yakın var.
Sen oraya bak, ben arkadaki dağa bakıyorum.
Bomba atacağım oraya.
Bu dağın burayı biraz süpürmüşler ya.
Arkaya bir tane bomba attım da.
Bakıyorum göstermiyor bu adam.
Aslan beni beni kolla, sana doğru geliyorum, beni kolla.
Gel gel gel. Gel bana gel.
Düşme sakın, düşme sakın, düşme sakın, düşme.
Düşmedim.
Ya alanda da değiliz.
Dualarla hayattayız.
Adamlar bastı aslan.
Nasıl bastı?
Yakın yakın.
Aa, burada burada direkt dibinde. Güzel.
Abi ne tarafa döneceğimi şaşırdım ya.
Ah be.
Her yerde adam var ya.
Ente.
İkisini de düşürdüm.
Evet evet.
Evet arkadaşlar, umarım hoşunuza giden olmuştur. Böyle bir giriş yapalım dedik. Yeni modu da bence her şeyle denedik yani. Her şeye bindik, kaçtık, uçtuk, sıktık, bıktık, her şeyi denedik. Olmadı. Diğer videolarda tabii ki winlerle inşallah devam edeceğiz. Aslanıma teşekkür ediyorum. Daha fazla P U B G Mobile için mutlaka ama mutlaka like atıp abone olmanız önemli. Yorumlarınızı da bekliyorum. Like, dislike her şeyi atın arkadaşlar. Aklınıza gelen her şeyi atın.
O zaman o zaman bu video yüz bin izlenirse bir dahaki video elli kill.
Siktir lan.
Bakacağız.